Merhabalar sevgili akrep ve yükselen akrep burcu arkadaşlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah ki iyisinizdir ve mutlusunuzdur. Bugün yine çok güzel bir içerikle, çok güzel bir yorumla, haftalık bir burç yorumuyla karşınızdayım. İnşallah ki beğenirsiniz. Beğeni ve desteklerinizi bekliyorum. Hala kanalıma abone değilseniz bu şahane videodan sonra abone olup beğeni ve yorum yaparsanız hepinize minnettar kalırım. Size uyanları sevgiyle uyumlanıp uymayanları geldiği gibi çöpe postalamanızı isteyen sevgili akrepler. Önce kahveyle devam edeceğim. Sonra e, tarotlarla ve iskambillerle de bir haftalık tarot çekeceğim sizler için. Şu kameramızı biraz kendimize getirek sevgili akrepler. Uzun bir yol ve bu yola gitmek için bayağı bir mücadele verdiğinizi ve bu yolun sonunda mutlu olacağınıza inandığınız bir yol. Kısa vadeli, uzun vadeli bir yol olduğu önemli değil. Sonuçta sizin mutlu olacağınız bir yol. Bu da sizin fincanınızın içi, canlarım, ciğerlerim. Sizler de benimle beraber görün. Sevgili akrep, yükseleni akrep, güneş ve ay burcu akrep olan sevgili arkadaşlarım. Arkadaşlar büyük bir sıkıntı, yani bu sıkıntı, sıkıntıdan dolayı halletmeniz gereken ciddi konular var. Aslında şu an bu sıkıntıyla alakalı kendinizi köşeye sıkışmış gibi hissedebilirsiniz. Özellikle size bir teklif geliyor. Bu güzel teklif neyse bilmiyorum ama birilerine bedel ödetmek gerektiğini düşünürsünüz. Bence bu düşüncenizden vazgeçin. İlahi adaletin terazisi vardır. Kesinlikle şaşmaz. Kim ne derse desin kesinlikle şaşmaz. Ben şu kameramı biraz indireyim arkadaşlar. Heh. Sıkıntılı ve sancılı dönem her neyse özellikle aklınızı başınıza toplamanız gereken bir dönemde olacağınızı söyleyebilirim. Bu kara bulutların dağılmaz, geçmez, bitmez olduğunu zannetmeyin. Su bile akıp yolunu buluyor. Bakın bir düğün var, güzel bir düğün. Ama sizin buraya gitmemeniz gereken bir düğün. Aslında güzel, şahşahalı bir düğün. Ama nedense siz buraya gitmek istemişsiniz. Çünkü daha önceden evlenmiş, ayrılmış olabilirsiniz. Eski eşinizi burada görür, görüp moralinizi boz, bozulacağına inanmış olabilirsiniz. Ya da şu an yanınızdaki eşinizin onu görüp de e, gereksiz gereksiz konuşmalar, negatif enerjiler içerisine girdiğinin kanaatine varmış olabilirsiniz. İki seçenekten birini yapacaksınız. Ya eşinizi alıp çatır çatır buraya gideceksiniz ya da sadece hediyelerini gönderip yolunuza devam edeceksiniz.
Sevinç gözyaşlarınız var. Düne kadar çok susmuşsunuz. Hep içinize atmışsınız. Ama bugün konuşma olasılığı yakalamışsınız. Çünkü bakmışsınız ki sustukça kaybettim. Niye kaybedeyim? Artık konuşma zamanı. Özellikle şok olacağınız bir konu. Bu neyse ya bir menfaat ilişkisidir, ya bir çıkar ilişkisidir, ya da bir ihanetin haberidir, bilmiyorum. Ama şok olacağınız ciddi boyutta bir şey var. Bazı kapılar kapanmışsa bir diğeri açılacak diyedir. Şu dönemde iş hayatınızdaki bazı kapılar kapanmış. Birden sanki yüzünüze hepsi birer birer kapanmış. Ama sizdeki azim, sizdeki mücadele, özellikle özellikle dört gözle beklediğiniz bir haber. Şu an çaresizce bunu bekliyorsunuz. Ben size müjdeyi vereyim, müjdemi isterim. O müjdeli haber size geliyor. Ve ondan sonra bir, iki, üç, bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. altı hane birbiriyle bağlantılı altı hane. Bu hane de sizin yedinci hane. Bunlarla bir araya gelip derin ve düşünceli bir konuşma, bir şeylerin açığa çıkması gerekiyorsa demek ki her şey açık açık konuşulacak. Çünkü siz bu işin içerisinden çıkamadınız sevgili akrepler. Bu dönemde kendinizi biraz değersiz hissediyorsunuz. Sanki böyle yapmamak, almamak, gitmemek, konuşmamak gibi gibi. Bu negatif enerjiyi üstünüzden atmanız için özellikle alacağınız destekle beraber bir şeyleri başaracaksınız. Yani tamamlanması gereken konular, mevzular neyse bu dönemde bunları halledeceksiniz. Sağlık konuları ve sağlık süreci. Uzun süreçten beridir bir eklem ya da bir fizyoterapi sürecine girmiş olabilirsiniz. Bu süreçten dolayı sanki böyle var ya bir bir şaşıracağınız olaylar gündeminizde patlamış. Ve bu olaylarla beraber sanki herkesin bireysel düşünmesi sizin zorlanacağınızın bir dönemin anlamına geliyor. Ama artık bir şeyleri bitirmeye başladınız. Özellikle kadersel fırsatlar ve sonuçlar. Kadersel olarak kendinizi kötü hissedebilirsiniz. Bundan doğacak sonuçlara da amenna, boynum kıldan incedir deyip yolunuza devam etmişsiniz. Kendinizle ilgili şoklar gündemde olabilir. Özellikle sanki bir güvensizliğiniz vardı ama aynı anda büyük bir başarınız olacak ve siz buna çok ama çok sevineceksiniz sevgili akrepler. Sapla zamanı, ayırma zamanı. Şimdi bazı insanlar vardır, o kadar konuşur, çok konuşur, boş konuşur ya, hani maksat torba dolsun hesabı. Ve bunlar konuştukça hayatın pamuk ipliğine mi bağlı dediğiniz o dönemde bilgiyi bilgeliğe dönüştüreceksin. Özellikle yönetim gücünüzü ele alarak sizin psikolojisini bozan insanlara ya da sizi psikolojik sorunlara iten insanlara böyle var ya sert cümleler, tokat gibi sert cümleler kullanacaksınız ve bu insanların enerjisini bir anda düşüreceksiniz. Ha, mücadeleye devam edecek misiniz? Evet, edeceksiniz. Bir kavuşma isteği var.
Ama şöyle bir şey söyleyeyim. Akreple koç arasında bir kavuşma isteği var. Bu kişi çekmiş gitmiş, istediği kadar gitsin, bitti desin ama dönüp dolaşıp geri geleceği yer yine kürkçü dükkanı. Ne yapacaksınız? Gittiyse bırakın gitsin. Şu kameramızı biraz geri çekelim, karanlık oldu. İstediği kadar gitsin, istediği kadar yapsın, istediği kadar konuşsun. Bırakın, hiç üstüne gitmeyin. Dönüp dolaşacağı yer yine sizin kürkçü dükkanınızdır. Buna dikkat edin. Onun haricinde sevgi ve huzur dolu bir dönem. Özellikle özellikle gelecek misafirleriniz var. Aynı anda bu gelecek misafirlerle beraber bir değişim ve bir de dönüşüm yoluna girmişsiniz. Bir resmi belgeniz var. Bu resmi belgeden uzun zamandır beri bir haber alamamışsınız. Bu haber geliyor size. Bu resmi belge ile beraber bir sevinç gözyaşınız var. Arkadaşlar zirve size aslında çok yakın. Sadece çok konuşanlara sert cevap vermeniz yeterli. Yani lüzumsuz konuşmalar, lüzumsuz telefonlar, lüzumsuz çabalar, endişeler, bunlara son vermeniz lazım. Birisi var kendi çapında sanki kuş kafese girdi hesabı yapmış. Bununla beraber bir devir daim işlerine başlamış. Yani aslında sizin e, hedefiniz büyük ama bu hedefte sizi zorlayan insanlar var. Ve bu insanlara sert bir cümle verme olasılığı da yakalayacaksınız. Şu anki oturduğunuz eviniz size küçük geliyorsa ya çok odalı büyük bir eve geçeceksiniz ya da bir şehir değiştirme kararı alabilirsiniz. Çünkü uzun zamandan beri bunu düşünmüşsünüz. Bir türlü faaliyete geçirememişsiniz. Şu an bunun üstünde bu bir muhasebe yapacaksınız. Artıyı, eksiği, şunu bunu yerine koyduktan sonra ve bir değişiklik zamanı geldiğinin kanaatine de var isiniz sevgili akrep ve yükseleni akrep burcu arkadaşlarım. Yani bir değişiklik olacaksa güzel bir şekilde olacak. Yani zorlu bir şekilde de değil arkadaşlar. Vallahi arkadaşlar elimden geldiğince akıtmaya çalışıyorum ve gördüğünüz gibi buraya da aktı. Önemli değil. Tarotlarımızı yorumlarken oraya da bir el atacağız. Şu kameramızı biraz kaldıralım. Evet. Bu da sizin nacizane tabağınızın içi. Sevgili akrepler, ailevi mevzuları ve aynı anda birinin aile kurma isteği. Yaklaşık yedili geçen bir dönemden beridir. Birinin bir aile kurma isteği var ama bir türlü bu isteği yerine getiremiyor. Çünkü bunun duygularını bilip kullananlar var. Şimdi diyelim ki bu sizsiniz. Tabi izleyenimin cinsiyetine, niyetine göre durumlar ve şekiller değişebilir.
Bir evlilik kurma aşamasındasınız. Aynı anda çok çalışıyorsunuz ve çalıştıkça da çok kazanıyorsunuz. Ve sizin bu çok kazandığınızın yüzde seksenini evinize, ailenize harcıyorsunuz diyelim. Bunu bilen aile fertleriniz sizin evlenmemeniz gerektiğini ya da evlendikten sonra da onlarla beraber oturmanız gerektiğini düşünebilirler. Ama siz benim e, azıcık aşım, kaygısız başım olsun dediğiniz bir dönemdesiniz. Şu an bir çırpınışlarınız var ama emin olun ki bu çırpınışlar son çırpınışlardır. Çünkü neden? Ne yapacaksınız? Kendi yuvanızı öyle ya da böyle kuracaksınız. Çünkü bir dönemden sonra sizin duygularınızı bilip de kullanan insanlar kim olursa olsun bu bana yapılmaz deyip özellikle ters düştüğünüz konulara odaklanacaksınız. Bilinçaltınızdaki kararlarınızı netleştireceksiniz. Yani artık bir şeylere hükmedebileceksiniz sevgili akrepler. Kalıplarınızdan kurtuluyorsunuz yavaş yavaş. Özellikle birine bir e, haber göndermişsiniz. Son sözü bekliyorsunuz. Yani o son söz geldikten sonra evet bir yoğunluğunuz başlayacak ama bu sevinçli bir yoğunluk da olabilir. Bundan sonra bazı insanlara resmi davranışlar sergileyeceksiniz. Çünkü niye? Bazı insanların arasında ciddi seçim yapacaksınız. Sizi tatmin etmeyenler hayatınızdan çıkacak. Sizi tatmin edenler hayatınızda kalacak. Denediğiniz insanların iç yüzünü öğreneceksiniz ve bundan sonra hayatınızda bir karar alırken birilerini denemekle yola çıkacaksınız sevgili akrep ve yükseleni akrep burcu arkadaşlarım. Şurayı bir temizleyelim. Gelelim tarotlarımıza. Evet. yedi günlük bir tarot sevgili akrepler. Bakalım yedi günlük tarotta neler oluyor. Birinci gün, ikinci gün, üçüncü gün, dördüncü gün, beşinci gün, altıncı gün, yedinci gün. Bir de iskambillerimizden destek alalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Evet. Şimdi bakalım bu yedi günlük tarotta yedi günlük seçim, yedi günlük arzu ve heves ne olacaktır? Öncelikle birinci günden başlayalım. Birinci günde kalbinizi kıran, uzun zamandan beri kalbinizi kıran ama bu kalbin tek sahibi olan o kişiye bir beyannameniz olacak. Bu ilişkiyi bir üst seviyeye taşıyalım. Hayatımızın, e, yuvamızın, e, ilişkimizin direksiyonun başına geçelim. Siz içinizden geçenleri söyleye-, söyleme arzusuna sahip olacaksınız. İstediğiniz şeyi de kolaylıkla elde edeceksiniz. Bu kişiye ya bir mesaj, e, ya bir telefon ya da doğrudan direkt karşılıklı bir iletişim içerisinde olacaksınız birinci günde.
İkinci günde beklediğiniz haberler var. Resmi evraklar olur. Ondan sonra mahkemelik süreçler olur. Yani beklediğiniz haberler var. Yani aslında iyi niyetle hayırlı haberler, bunları beklirsiniz ve bunlarla alakalı size bir haber geliyor mu? Evet, geliyor. Kendinize güvenmek, güç ve cesaret sahibi, aslında olayları tekli değil de çoklu taraflı yönetme kabiliyetiniz var. Özellikle özellikle bu haber neyse sizi kalpten sevindirecek bir habere benziyor sevgili akrepler. Üçüncü günün enerjisine bakalım. Özellikle e, ciddi boyutta para kaybeden arkadaşlarım. Hiç önemli değil. Evet, kaybetmişsiniz ama hala aynı hatayı tekrar ediyorsunuz. Üçüncü günde anne ya da baba, yani bir aile enerjisinden birinin size sanki bu yaptığınız işin yanlış olduğunu, böyle devam ederseniz daha ciddi boyutta kayıplar vereceğinizi dile getirecek. Ve siz de bunların tavsiyesi üzerine yola çıkaraktan üçüncü günde bu kötü alışkanlığınızdan tamamıyla kurtulma isteği doğacak mıdır? Evet, doğacaktır. Dördüncü günde sizi neyi bekliyor? Etkileşim içerisindesiniz. Çok istediğiniz bir şeyin olması için dua edirsiniz, emek verirsiniz. Aslında şu an şanslı zamandasınız ama sadece kalbinizi, kafanızı ve sizi, beyninizi kurcalayan bir şeyler var. Öncelikle o şeyler neyse bunlardan kurtulacaksınız ve dördüncü günde sanki yeni bir karar ve yeni bir sen olmak için bir adım atacaksınız. Altıncı günde gerçeklerin açığa çıkması, yüzleşmek, olayları taraflı, tarafsız değerlendirmek, mahkeme. Aslında bir dönem yolunuzu kaybettiğinizi, boşanma, velayet, tazminat, haklı ya da haksız olduğunuz bir davada artık böyle ilahi adaletin tecelli etmesi, bir çözüm arayışına girmeniz, sürekli üretmeniz, aslında doğru kapıyı bilirsiniz ama bir türlü doğru anahtarı bulamadınız diyelim. Beşinci günde bununla alakalı bir etkinlik sizi bulacaktır ve siz o doğru kararı öyle ya da böyle verirsiniz. Altıncı günde, altıncı günde baba olma isteği, babalık duygusu, baba arzusu çok böyle sizde aktif olacak. Belki uzun zamandan beri evlisiniz ve çoluğunuz çocuğunuz yok. Ama emsallerinize baktığınız zaman sürekli onların e, güzel bir mutlu hayatı olması, evlilikleri, çoluk çocukları ve bu sizde bir ukde bırakmış. Hayatınızda birçok şey çok yavaş ilerlemiş, ağır ilerlemiş ve bu süreç zamanla geçmek bilmemiş. Ve şimdi bununla alakalı bir güzel haber altıncı günde sizi buluyor ve sanki o baba olma duygusu, arzusu, isteği daha çok canlanıyor sevgili akrepler. Yedinci günde Sağlık konusunda kendinize hiç dikkat etmemişsiniz. Özellikle özellikle e, kuvvetli aile bağlarınız var ama şöyle bir şey söyleyeyim, sanki onlarla birlikte olma isteğiniz yok. Evet, kökünüz kömeciniz sağlam olabilir ama bir eksiklik var. Sanki siz bir dönem karmaşadan kaçmışsınız, mücadele etmişsiniz, çok direnmişsiniz ama ne yazık ki kaybeden yine siz olmuşsunuz. Şimdi yedinci günde özellikle bu problemlerle alakalı bir etkinlik, bir gelişme hayatınızda olacaktır ve siz net ve sağlam bir karar verebilme olasılığını yakalayacaksınız. Devamı gelsin istiyorsanız arkadaşlar, devamı gelsin demeniz yeterli olacaktır. Hoşça kalın.